Evet, Zafer Ortaokulu! Eğleniyor muyuz? Haydi bakalım. Ulan parçaladınız beni, durun. Güzelcim, bu Dumlupınar Ortaokulu bizi sevmiyormuş, biliyor musun? Neden? Bakayım. Gülmeye hazır mıyız? Haydi Dumlupınar, alkışları göreyim. Haydi bakalım. Yavaş aşağı. Güzelcim. Kocatepe İlköğretim Okulu gelmemiş.
Bilmiyorum ama. Ne?
Palyaçoya sorayım. Kocatepe İlköğretim Okulu gelmemiş. Bakalım. Hoş geldiniz. Gülmeye hazır mıyız? O zaman gülün. Yapıcıoğlu İlköğretim Okulu! Eğleniyor muyuz? Kopmaya hazır mıyız? Yapma! Evet, Zafer Ortaokulu! Eğleniyor muyuz? Haydi bakalım! Ulan parçaladınız beni, durun! Evet, Zafer Ortaokulu! Eğleniyor muyuz? Haydi bakalım! Ulan parçaladınız beni, durun! Evet Nursel'cim, bugün 25 Nisan 2023 ve biz tekrar İzmir İbn Sina Ortaokulu'ndayız. 5'ler ve 6. sınıflar bizi seviyormuş. Hepiniz hoş geldiniz. Vallahi yorum yapmazsanız satarım köyü ha. <laughs> Nursel'cim, İlk Kurşun Ortaokulu 5 ve 6. sınıflar yok, biliyor musun?
Aa, neden?
Bilmiyorum, bakalım.
Hepiniz hoş geldiniz. Eğlenmeye hazır mıyız? O zaman yorumları bekliyorum ha, tamam mı? Selcim, İlk Kurşun Ortaokulu 5 ve 6. sınıflar yok, biliyor musun?
Aa, neden?
Bilmiyorum, bakalım. Hepiniz hoş geldiniz. Eğlenmeye hazır mıyız? O zaman yorumları bekliyorum ha, tamam mı? Eğleniyor muyuz? Are you ready? Şimdi! Mürşide Altın Çubuk! Bu Mürşide Altın Çubuk Ortaokulu yok, biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum yani.
Bakayım neredeler? Evet çocuklar! Gülmeye hazır mıyız? O zaman gülün.